Evet arkadaşlar, yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizle Need for Speed çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabalarımız yanımda, kanalımızın küçük bir ortağı Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi arabalar arkadaşlar. Hemen bir kısa video çekip size paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben bir yarış yapmayı düşünüyorum. Şu araba, bu arabayla değil, başka bir arabayla başlayalım. Konumuz bugün neden ben video çekemiyorum arkadaşlar. Ekran kartında sorun vardı biliyorsunuz. Hala da sorun var. Yani hallettik dedik ama şu an başka bir şeyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şu yarışımıza başlayalım. Artık ben hafta sonları video çekeceğim arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hemen şöyle yarışımıza başlayalım. Tamam, vites arttırmayı da bulduk. Tabii biz çok fazla vites arttırdık. Öyle hemen vitesi düşürdük mü? Tamamdır. Şunları hemen kapalı. 3 kişiyiz zaten. Yok 3. 4 kişiyiz. Ah çık bir ya. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. O yüzden sizden özür diliyorum. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar. Daha doğrusu ben videolarımda hep like alıyorum. Yalnız daha bugün ilk bir yorum geldi arkadaşlar. Ben de daha önceki videomda demiştim ki bana yorum atana abone olacağım demiştim arkadaşlar. Arkadaşım sağ olsun attı, ben de ona abone oldum arkadaşlar. Siz de atarsanız size de abone olurum. Öyle vites at diyor. Hemen vites attıralım da bunlar bir bayağı bir fark açtı. Arkadaşlar kaybetsek bu videoyu atacağız. Çünkü size bayağı video paylaşamamıştık. Öyle gideyim. Evet, şöyle bir dönüş yapalım artık. Oh! Bu dönüşe sinir oluyorum ya. Hafta sonu, evet bu hafta sonu çeksek bilmiyorum ki. Bu hafta sonu ya da sizinle şey çekebiliriz arkadaşlar. Metin 2 çekebiliriz. Ünlü arkadaşım var benim. Adını vermeyeyim ben. O adını söyletmek istemiyor zaten. Evet. Onunla Metin 2 çekeceğiz. Süper oynuyordu arkadaşım. Onları Metin 2 çekeceğiz arkadaşlar. Onu da size paylaşacağız. Sizin oyununuz varsa söyleyin. Euro Truck Simulator 2 çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar da bir türlü fırsat olmuyor. Bu videoyu biraz zor çektim size yani. Öyle hemen bir dönelim. Evet, yakaladık diyelim ya. Ah! Çok kötü kaza yaptık. Bu bizi geçmez. Bu ezik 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 geçmez. Neyse, daha birinci parkur ya, sorun yok.
Evet. Nasılsın Efe? Kanalımızın küçük orta.
İyi.
Arkadaşlar sizin istediğiniz desem bir şu biz aman 5'e çıkardık. Heh tamam. Altta. Adamlar bitirdi gidiyor. Biz hala yeni bitirdik ya. Bas şunu. Bakın şimdi nasıl geçiyor. Arkadaşlar güzel bir video olmayabilir ama elimden geleni daha yeni olduğum için 50 abone olmak istiyorum demiştim. Sağ olsun ben 51 aboneyim şu an. Bot kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Yapanlara da önermiyorum bot. Ben bazı arkadaşlar tanıyorum da bot. Söylemek istemiyorum şimdi. Adamın 20 görüntülenmesi var. 800 abone. Bayağı iyi. Evet, biz oyunumuza dönelim. Vites attıralım şöyle. Tamam, adamlara yetiştik. Aa, yağmur da yağıyor, bu yerler fena kayar. Önümü de zor görüyorum zaten. Of, süper geçtik. Hadi Abdullah. Intro yaptım arkadaşlar. Bu videomu size paylaşabilirim ya da bundan sonraki videomda. Intro. Güzel olmayabilir, daha yeniyim. Ben kendim yaptım arkadaşlar. Kanalda yeni olduğum halde yeni yaptım. Bu arada biz birinciyiz. Yok, ikinciyiz pardon. Önümde şu an birinci. Evet şunu. Evet, vites düşürelim. Vites düşünce hızlı gidiyor ya. Sanki kendi vites isteyince hızlı gidiyor. Kafasına göre takılıyor yani. Şu an vites istedi. Ama biz şu an çok iyi gidiyoruz ve birinciyiz. Hemen şöyle fark açalım. Birinci parkurda dördüncü bitirdik. İkinci parkurda birinci bitirdik. Üçüncü parkurda da birinci. Hatırladığınız gibi bu parkur yerde ben sıkıntı yaşıyordum arkadaşlar. Döneyim bir yine öbürlerine göre iyi dönüş yaptım ya. Ha, Efe.
Evet.
Efe biraz bizim kanalımız küçük ortağı konuşmuyor arkadaşlar. Ah, geçti bizi. Geçti bizi, geçti. Geçti, geç. Alalım şunu. Şu an büyük bir mücadele var. Yani şöyle. Aleyküm selam. Hemen bir selam alalım. Biri bize selam verdi ama. Skype'da Skype isminizi yoruma yazın arkadaşlar. Ben size konuşmaya çalışayım. Yoruma kimse yazmıyor. En azından Skype'da konuşalım ya. Aa, şöyle hemen geçelim şunu. Sıkıldım var ya. Geç şunu.
Ya bir git ya. Allah aşkına bir git ya. Hala o biri ben mi? Bak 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 bak. Adamın arabası iyi ya. Bayağı iyi. Siktir git la. Yürü git la. Neyse biz geçeriz onu, sorun yok. Yalnız parkurda yaklaşıyor. Tamam. Oo, arkamızda hemen ya. Böyle bir geçtik mi? Benim yaşadığım sorun şuraya yeni bir yerde bir sorun var ama vites at diyor. Attıralım. Aha geldik benim istemediğim parkura. Parkura dönersek birinci izleyebilirim arkadaşlar. Hop. Tamam. İyi bir dönüş oldu. Arkamızda geliyor. Bu nereden geliyor ya? Arkadaşlar birinci tamamladık. Evet. Bu videomuzda da birinci olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.